Go-kart pistindeyiz. En önce güvenlik kasklarınız olacak. Aynı zamanda sizin önünüzde süratinizi belirleyecek bir pilotumuz olacak. Ve hocamız Kaan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öğrencileriniz burada. Ben artık aradan çekiliyorum.
Evet. Araçlarımız fren ve gazdan oluşmakta. Pistte belli çizgilerimiz var. Ben önünüzden çıkacağım. Sizi o çizgilerde gitmek için zorlayacağım. Hızımı sürekli size göre ayarlayacağım.
Kaç basıyor?
Kaç basıyor? Ben yüz yirmi yaptım. Sizi bilemem. Açık olan saçlar toplanacak. Tişörtler. Başka varsa o şekilde. Şimdi halledelim.
Bu gözlüksüz olmuyor mu hocam? Ya gözlüğü çıkarması gerekiyor değil mi? Tehlikeli değil mi böyle?
Çıkarmasam da olur değil mi hocam?
Yok, gözlükten daha iyi olabilir çünkü bazı noktalarda güneş tam karşıdan çarpacak.
Ah be hocam, yaktınız beni şu anda. <laughs> Transponder'ımız var.
Hayır. İçeride bilgisayar sisteminden aynı bizim yarışlarda kullandığımız sistem üzerinden zaman alacağız. Kağıtlarda isimleriniz yazacak. Ee, ortalamanız, toplam süreniz, yani kesinlikle haksızlık yok.
O yüzden de şunu söyleyebiliriz. Adalet içimizde.